Merhaba arkadaşlar. Bugün yakın bir süre öncesinde restore edilen ve yeni bir görünüm kazanan Şeyh Kemal Efendi Türbesi'ni inceleyeceğiz. İncelememde tek başıma olduğum için sizlere arka fondan eşlik ediyorum. Şeyh Kemal Efendi Türbesi Hacı Hasanlı Mahallesi'nde Ali Bey Türbesi'nin arka sokağında bulunmaktadır. İncelememizi yapının restore öncesi ve restore sonrası haline bakarak yapmaya çalışalım. Restore öncesi yapı kapalı, kubbeli ve dış cephesi yeşil renkte olan bir yapı şeklindeydi. Restore sonrası yapı açık hale getirildi ve kabri şerif her yerden daha rahat görünür hale geldi. Yeşil renkte olan dış cephe rengi yerini beyaz renge bırakmış ve yapıda restore sonrasında düzgün kesme taş kullanılmıştır. Hacı Hasanlı Mahallesi'nde bulunan Şeyh Kemal Efendi Türbesi yeni haliyle sizleri bekliyor.